İstanbul Pendik'te ağız ve diş sağlığı alanında hizmet veren bir kliniği ziyaret ediyoruz. Diş hekimi Hülya Asıgöz'ü tanıyor ve klinikte uygulanan tedavileri öğrenerek başlıyoruz röportajımıza.
Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii, adım Hülya Asıgöz, e, polikliniğin sahibiyim. Doğma büyüme İzmirliyim. Meslekte otuz yılı aştım. Son derece tecrübeliyim.
Süpersiniz. otuz yıllık bir tecrübe konuşuyor sevgili izleyenler hemen sağ tarafında. Şimdi Hülya Hanım, öncelikle sizleri tanıdık. Buradaki hizmetlerimizden bahsedebilir misiniz?
Tabii polikliniğimizde hemen hemen her şey yapılıyor. Cerrahi işlemler başta olmak üzere implantlar, e, ortodonti uzmanımız var, ortodontik tedaviler, e, porselen, zirkonyum, hareketli protezler, dolgu kanal tedavisi, diş beyazlatma, her tür estetik uygulama yapılıyor.
Şimdi hareketli protez ne demektir? Hangi yaş grubuna uygulanır?
Genelde orta yaş ve üzeri hastalarımıza arkalarda özellikle hiç dişleri yoksa takıp çıkarmalı protezleri hareketli protez diyoruz. Onlarda da hastalar çok rahat ediyor. Sabit protezler kadar alıştıktan sonra çok rahat kullanabiliyorlar.
Harika. İmplant tedavileri de burada mümkün.
Tabii.
Şimdi implant tedavisinden bahsetmenizi isteyeceğim. Burada da belli başlı bir yaş grubu muhakkak vardır.
E yine genelde orta yaştan başlıyor ama genç yaşta da dişlerini kaybedenlere implant uygulaması yapılıyor. Tabii önce röntgen alıyoruz. Bunun için kemik yapısı müsaitse, kemiğin yüksekliği, genişliği müsaitse e, yapıyoruz. Bazen tomografi de istiyoruz alt üst çeneden. E, dediğim gibi kemikler müsaitse implant uygulaması yapılıyor. iki buçuk üç ay sonra da üzerine porselen ya da zirkonyum sabit dişler yapıyoruz.
Evet. Hasta içeri kliniğe geldiği zaman süreç nasıl ilerlemekte?
E, önce bir ağız muayenesi yapıyoruz e, ve genelde tabii panoramik röntgen alıyoruz. Bütün dişleri, köklerini, aralarını görüyoruz. Hastanın bilmediği çürükler de olabiliyor. Kemik erimesi var mı yok mu hepsine bakıyoruz. İmplant istiyorsa dediğim gibi kemiğin yüksekliği, genişliği önemli. Ağız mu- muayenesi, panoramik röntgen, gerekirse tomografide. E, ondan sonra bir tedavi planlaması yapılıyor zaten ve fiyatlandırılıyor.
Hocam şunları da merak ediyoruz. Tabii ki de sevgili izleyenler de merak ediyor. Son zamanlarda çok popüler olan zirkonyum. Biraz bahsedebilir misiniz?
Zirkonyum bugün bizim mesleğimizde diş hekimliğinde kullandığımız en kaliteli malzeme. Estetik üstünlüğü çok yüksek ama bu porselenler kötü anlamda değil kesinlikle. Yıllardır porselen uygulaması da yapıyoruz. Fakat tabii zirkonyum çıktıktan sonra e, estetik açıdan daha şeffaf, daha estetik oluşu ve içinde metal barındırmaması, daha hafif olması Kendi doğal dişlerimizi nasıl hissetmiyoruz ağzımızda? Zirkonyum da öyle.
Ağız ve diş sağlığının genel sağlık açısından önemli olduğunu kuşkusuz hepimiz biliyoruz. Peki ağız ve diş sağlığımızı korumak için neler yapılmalı? Diş sıkma, çocuklarda süt diş çürümeleri ve hamilelikte diş tedavisi nasıl olmalı? Hepsinin cevabını diş hekimi Hülya Asıgöz'den dinliyoruz.
Bakım şart tabii ki. Sabah akşam iki dakika diyoruz, en az üç dakika hatta. Dişlerimizi diş etlerimizle birlikte orta sertlikte bir fırçayla içini dışını, çiğneyici üzerini fırçalıyoruz ama bu yeterli değil. Diş ipiyle diş aralarında mutlaka temizlemek gerekiyor.
Evet, dikkat edeceğimiz konulardan bir tanesi diş ipidir. Muhakkak dikkat edelim. Evet. Sevgili hocamızdan da dinlemiş bulunuyoruz. Diş sıkma, diş gıcırdatma hepimizin aslında korkulu rüyası bunlar.
Çok ciddi bir problem.
Sebepleri nelerdir hocam?
Çok ciddi bir problem. Yani kimisi stresten, kimisi alışkanlıktan ama sebebi ne olursa olsun gece diş sıkmak ve gıcırdatmak dişler için çok büyük bir travma. Bunu biz gece plağı yaparak üst çeneye ölçü alıp ince şeffaf, yarı yumuşak akrilik bir plak yaparak giderebiliyoruz. Çünkü bu birkaç günlük mesele değil. Bu aylarca ve yıllarca sürüyor bu alışkanlık. Bir aşamadan sonra dişlerde sızlamalar, sonra ciddi ağrılar ve hatta sallanmalar bile başlıyor.
Evet, şimdi e, en merak edilen konulardan bir tanesi de sevgili izleyenler, eminim sizler de merak ediyorsunuz. Hamilelik döneminde diş çekimi, diş muayenesi nasıl yapılır?
Çok önemli. Şimdi anne adayları bu konuda çok tedirgin oluyor hakikaten. Fakat bizim üniversitede hocalarımızdan öğrendiğimizde bugüne kadar benim çok rahat uyguladığım yöntem, hamilelik boyunca her tür anestezi ve tedavi yapılabilir. Hiçbir anne adayı bundan korkmasın. Sadece ilk üç ayda ve son üç ayda çekim riskli, onu yapmıyoruz. Hani ilk üç ayda düşüklere sebep olabiliyor, son üç ayda erken doğumlara sebep olabiliyor. Kesin olacak diye bir şey yok ama risk var. O yüzden çekim yapmıyoruz. Aradaki üç ayda da yapmamayı tercih ediyorum. Tedavi her şekilde yapılabilir.
Diş hekimi Hülya Asıgöz, mecbur kalmadıkça diş çekimi yapılmaması gerektiğini vurguluyor ve implant ve gömülü diş tedavisini anlatarak devam ediyor sözlerine.
Yaklaşık otuz yıllık bir tecrübeniz var. Aslında tecrübe konuşuyor sevgili izleyenler hemen burada. Şimdi bu tecrübeyi tabii ki de güven kazanma anlamında çok kullanmışsınızdır. Hastalarınız size nasıl güvenebiliyorlar? Bunu nasıl açıklayabilirsiniz?
Yani onlar da anlıyorlardır tabii tecrübeyi. Hani bir ağız muayenesinde bile mutlaka anlıyorlar, hissediyorlardır. Tabii röntgende onları da çağırıyorum ben özellikle panoramik röntgen analiz ederken gelin birlikte bakalım diyorum, gösteriyorum şurada şu var, şurada şu var diye. Yani güveniyorlar tabii, güveniyorlar bize.
Kurtarılmayı bekleyen dişler e, çekilmemeli aslında değil mi? Son çaredir çekmek.
Son çare. Zaten öyle yapıyoruz. Hatta dün bir hastanın çok zayıf dişleri üzerine sabit diş istiyor genç bir kadın.
Kök vardı. Kökü bile kurtarıp içine fiber post yerleştirip üzerine restore edip kaplama yapmak suretiyle arkaya doğru köprüyü uzatmaya çalıştım. Her halükarda uğraşıyoruz sonuna kadar.
Hazır örnek vermişken implant tedavilerine de değinebilir misiniz?
Tabii implant, e, eksik dişlerin yerine uyguladığımız e, tedaviler, özellikle arkalarda hiç dişi yoksa hastaların e, implantların üzerine köprüler, sabit dişler yapıyoruz. Kendi ana dişi gibi çok da rahat ediyor hastalarımız. Önce panoramik çekiyoruz. E, kemik mesafe yüksekliğini, ağız muayenesinde genişliğini görüyoruz. Tomografi istiyoruz çoğu zaman. Kemiğin yoğunluğunu da gördükten sonra en yoğun yerlere uygulamak suretiyle implantlar uygulanıyor. Çok basit bir uygulama. Hastalar genelde korkarlar ondan ama yani anestezi yaptıktan sonra biz ha bir dolgu yapmışız, ha bir implant koymuşuz. Hiç fark etmiyor. Ameliyattan sonra da bir kalçadan iğne yapıyoruz. Hem ağrı kesici hem iyileştirici etkisi olan bir iğne yapıyoruz. Geceyi de çok rahat atlatıyor. Hatta ertesi gün rapor yazalım, işe gitme diyoruz. Gül oyna işe de gidiyor. Hiçbir sorun yok.
Şimdi e, şuna da değinmenizi isteyeceğim. Diş eti kanamalarının sebepleri nelerdir ve burada uyguladığınız tedaviler nelerdir?
Diş eti kanamaları gerçekten çok ciddi bir sorun. Hastalarımız hep diş sağlığını düşünür ama diş eti sağlığı da en az onun kadar önemli. Ee, diş taşları en başta, diş taşları, bakteri plağı uzun vadede diş etlerini iltihaplandırıyor, kronik iltihaplanıyor. Sonra kanamalar başlıyor ve ağız kokusu. Ee, tabii bu aşamaya göre basit bir diş temizliği de olabiliyor. Bazen derinlemesine bir diş eti tedavisi yapıyoruz. Hatta deforme olan diş etlerini anesteziyle kesip çıkartıyoruz. Pırıl pırıl diş etleri oluyor. Antibiyotik gargara da veriyoruz. Uygulamalarımız var, diş eti ilacımız var. Onları sürüyoruz. Pırıl pırıl diş etleri oluyor ama ondan sonrası hastada. Fırçalarsa öyle güzel kalır, sağlıklı kalır. Fırçalamazsa, bakmazsa altı ay, bir sene sonra eski haline geri döner.
otuz yıldır hekimlik yapan Hülya Asıgöz, başarı sırlarını ve gelecek hedeflerini ekibimizle paylaşıyor.
Şimdi ağız ve diş sağlığı alanında konuştuk, kliniğimizi tanıdık. Biraz da hocamıza soralım. Başarınızın sırrını neye borçlusunuz?
Yani mesleği severek yapmak çok önemli. Severek yapınca hem başarılı oluyorsunuz hem de mutlu oluyorsunuz. İnanın kazandığınız para sonra geliyor. Önemli olan severek yapmak. Ne iş yaparsanız yapın.
Evet, haklısınız. Bundan sonraki hedefleriniz, hayalleriniz neler olacaktır?
Valla öncelikle biz şimdi hastalarımızda uyandırdığımız bu güveni sürdürmek, ona paralel olarak da e, sürekli tabii tıpta, diş hekimliğinde teknolojik gelişmeler hızla devam ediyor. Onlara ayak uydurup en son teknolojiyle cihazlarımız, e, malzemelerimiz, yöntemlerimiz, onlara ayak uydurarak devam etmek.
Evet.
Sağlıklı bir şekilde devam etmek.
Şimdi geçmişteki diş hekimliğinizi bu dönemle kıyaslarsanız ne gibi farklılıklar var?
Çok fark, çok fark var, çok fark var. Yani siyah dolgular yapıyorduk, metal dolgular yapıyorduk. Belki yirmi senedir yapmıyoruz şimdi onları. Çok estetik. Arka dişler için de, ön dişler için de zaten.
Artık her şey kolaylaştı sanırım, değil mi?
Daha kolay.
Hastanın e, o anki rahatlığına göre, o anki ortamına göre her şey yaratılabiliyor.
Evet, evet. Hastalar için de daha kolay, bizim için de daha pratik, daha estetik.
Öyle. Mesela diş beyazlatmada ilk zaman çıkan ilaçlar dişleri sızlatıyordu. Sızlama oluyordu. Bir haftada zor geçiyordu onların hassasiyeti. Şimdi öyle değil. Şimdi çok daha etkili ve dişlere zarar vermeyen, sızlatmayan ürünler var. Tek seansta diş beyazlatmayı yapıyoruz.
Evet. Hocam çok teşekkür ederim değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Şu an bizi izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Birkaç cümle sizlerden duyabilir miyiz?
Evet, şimdi e, ağız ve diş sağlığı beden sağlığı kadar çok çok önemlidir. E, sağlık ağızdan başlar. O yüzden mutlaka önce kişisel bakımlarımızı yapacağız tabii ki. Sabah akşam dişlerimizi diş etlerimizle birlikte fırçalayacağız. Diş ipini de sakın unutmayın. Ve altı ayda bir, hiç olmazsa senede bir mutlaka bir diş hekimine görünün.
Efendim ağız ve diş sağlığı alanında aklımıza gelebilecek olan tüm sorularımızı sorduk. Cevabını uzmanından almış bulunduk. Eğer ki ihtiyacınız varsa kendileri sizleri bekliyor olacaklardır. Bizler şimdilik buradan müsaademizi isteyelim. Bakalım bir sonraki durağımız, bir sonraki güçlü ismimiz kim olacaktır? Şimdilik hoşça kalın, bizden ayrılmayın.